Güzel çocuk, parlayan gözlerin geleceğe ışık saçsın. Gelecek sensin, aydınlık sensin, Atatürk sensin.
Günaydın, günaydın. Sayısız devri saygın. Dünyaya bir gün yaydın. O mutlu Nisan bugün.
Buldun taze can.
İşte, işte, işte. Sevincin çok, derdin az.
Bugün en büyük
Her lezzete bugün. O mutlu Nisan bugün. Seyirci bu. Dur, aç pencereni. Sana onu vereni. Saygıyla an bugün. O mutlu Nisan bugün. 23 Nisan bugün.
Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da hepsi tek kalp oluyor.
Ben Hesam İran'dan, 23 Nisan çok yaşasın. Ben Mahmur İran'dan, 23 Nisan çok yaşasın.
Benim ismi Saba, Moldova, yaşa 23 Nisan. Super 23 Nisan, teşekkürler Atatürk.
Ben Asalım İranlıyım, 23 Nisan çok yaşasın. Teşekkürler Atatürk. 23 Nisan çok yaşa.
Ben Varvarayım, Pankratova, Rusya'dan, teşekkür Atatürk.
İvan İran'dan, 23 Nisan çok yaşasın.
Ben Liza Şorhova, Ukraynalıyım, teşekkürler Atatürk.
Ben Yevgen, Ukrayna'dan, teşekkürler Atatürk.
Ben Varvara Şorhova, Ukraynalıyım, teşekkürler Atatürk.
23 Nisan çok yaşa.
Bayram kutlu olsun. 23 Nisan çok yaşa. Teşekkürler Atatürk.